Huh. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Kütük, bugün sizlerle beraber Up Map'in üçüncü bölümüyle dördüncü bölüm, evet dördüncü bölümüyle beraberiz. Evet. Bir tane şundan yemiştim de az önce, az önceki map'te. Denedim bir kez şimdi nasıl olacağız diye. Şimdi şöyle bir durum var ki ben artık videoda bütün enerjimi kullanıp kafaya emiyorum. Onun yerine deniyorum. Şimdi ilk denediğim şey şu oldu. Jump boost. Jump boost denedim, yetişemedim oraya. Şimdi bir de ikinci bir yöntem aklıma geldi ama bilemiyorum onu nasıl yapacağız şimdi. Şimdi buradan başlayacak, suyu yok ederiz. Zaten tamam, güzel. Şimdi bakın şimdi bunu buradan bölümümüz çıkalım yukarı. Ardından bölümümüz çıkalım. Ardından bölümümüz çıkalım. Ardından bölümümüz çıkalım. Şimdi bizim damage yememiz lazım. Ha. Neden Harming Potion yapsaydık acaba? Öyle bir şey yapıl... Aa, onu öyle yapılıyordu. Wall da yemiyor ki ya. Hunger var. He, bir saniye durun bir. Hala hunger var. Nasıl hunger'dan kurtulacağız? Hah, oldu. Güzel. Zıplayalım bakalım şimdi. Hadi. Ah, vallahi oldu. Çok güzel. Hehehe. Oo, kafası şimdi geldi. Oğlum bu ne la? Oo. Hah, neyse, on, on dörde geçtik en azından. Güzel oldu. Bu ne? What the hook? O ne la öyle? Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Bu basit, bu basit bölüm gibi geldi şu anda. Bunu böyle yapıyoruz. Obsidian. Obsidian, Obsidian niye oluyor? Onu anlamadım. Sandstone. Sandstone'dan da bu şekilde oluyor. altı tane daha. Şunlar, şunlardan da bir yapalım. Bu, bu şekilde bir üç tane daha. Bu basit. Bu basit değil mi? Bence basit. Yani basit gibi sanki, bilemedim ama. Sand. Bir de sand'den şöyle bir kez daha bir sandstone yapalım. Evet. üç sandstone daha oldu. Bir tane daha böyle yapalım. Evet, bayağı bayağı G G oldu bu sefer. İlginç ya, basitleşti bölümler bir anda. Ben bakmıyorum, internet yok şu anda, ciddi ciddi onu da söyleyeyim de hani. Sonra demesinler işte bakıyorsun internetten falan filan diye. Gerçi lütfen desinler la. Ana. Ana. Heh.
Şimdi yetmezse bir de sen o zaman gör olayı. Şunu şuradan şöyle elemesine. Evet güzel. Bir saniye az daha düşüyorduk. Güzel güzel. Basitleşti ya bölümler ilginç bir şekilde. Gerçi az önceki bölüm yine zordu da. Allah. Bunu yapması zor. Öyle bir durum var şimdi. Şimdi. Buna geçtik. Yeter herhalde ki bu kadar da hani yetmezse artık ayıp. Acaba o şekilde bir şey mi yapacaktık ya? Obsidian falan var. Sıkıntı yok anam, yaparık. Bu L G G. Bu, bu stack'te o ananı avradım. Daha çok varmış lan. Baktığımda bir gözüm korktu. Allah düştük. Güzel. Ah çok. Al işte. Çok kötü oldu bu. Nasıl yapacağız şimdi? Şuradan bu şekilde yapacağız ha. Evet. Bunu bu şekilde yaptık. Burayı bu şekilde yaptık. Burayı bu şekilde yaptık. Güzel güzel. Yetişmeyecek gibi ya. Kötü. Şimdi şunu şöyle. Block of Coal mi var orada? O ne için acaba? Şimdi aklımda bir şey daha var. Muhtemelen o işe yarayacak. Şimdi, şimdi sıra size geldi bakalım gençler. Toplanın. Şimdi sen bizim bir şeyimizi mi yara-, yara-, yaramayacak gibi duruyor. Fakat bunu buraya koyup bunu böyle böyle yapınca sonra bunu böyle koyduk mu? Şimdi buna dümdüz çıkabiliriz yukarı. Ha, fuck you. Olmadı. Allah Allah. Ara ara. O kadar da yaptık ya. Şimdi bir kez daha yapalım bir saniye bir. Ama bu sefer yanıma alacağım o şeyi. O zımbırtıyı. Şimdi şunu böyle, bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Sen de böyle yaptık. Böyle aldık. Bunu böyle yaptık. on iki tane geldi. Bunu böyle yapmadık. Bunu böyle yaptık. Böyle geldi. Bunu böyle yaptık. Böyle geldi ama. Şimdi Block of Coal var.
Şimdi bu, bu cam edir. Cam eder bu. Bu bir şey etmiyor. dört de zaten erimiyor. Bu, bu da erimiyor. Evet, o zaman bir şey değişmiyor. Bunu da böyle, kay-, böyle kaybetmiş olduk. Bir kez de baştan başlıyoruz. Bir de the meaning of life kırk iki, you need to get up kırk iki blocks, consider yes. Aa, şimdi genç. Şunu bire ver. Bunu buraya koy. Bunu böyle al. Bunu böyle al. Bunu böyle al. Ne yaptık la biz önce? Bir şey yanlış yaptık ama. Allah'ım yarabbim, yine mi Smooth redstone yaptık ya gittik de. Tamam tamam hadi. Hah, şurada, şuradan şunu alak şöyle. Şimdi bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. üç obsidian'de ne yapılır? O sıkıntı dedi benim başıma şimdi. Şimdi güzel. dört de var. Bu da falan. Aa, şu, dur şunu da yapalım hemen. Onları da unutmayak şimdi. Şimdi şurayı şöyle şöyle yapalım. Aynı taktiği bir kere deneyeceğim ama bilemedim şimdi. Evet. Şimdi. Ölüm ya bu. Vallahi. Onu söyleyeyim de. Abicim. Kaç dakika oldu la video şimdiden? sekiz dakika olmuş. Ay iyi, az olmuş. Neyse. Telefon çalıyor la. Kimsin? Bırak ya, sizle mi uğraşacağım? Kimli o acaba? Merak ettim. Neyse. Fazla merak göte bir şey demişler. O bakımdan. Uf. Hiç uğraşamayacağım sizlerle şu anda. Şimdi telefonu açtıysa, aç, açarsam eğer şey olur. Of, konuşamadım da şimdi şu an buna odaklanmış durumda bakımdan.
Ah. Ay anasını avradını ya. Yine mi ya? Yapacağınız işim var ya. Neden? Neden ama neden ama? Acı çekiyorsun, acı acı. Şimdi bu kadar bitti burası. Başka ne var? Başka da bir şey yok. İlk başta sen de kullanalım bakalım bir. Evet. Sonra bunu kullanalım. Sonra bunları bir başlayalım kullanmaya. bir, iki, üç. Ah. Fuck you o zaman. Nasıl yapacağız oğlum biz bunu buradan? Bakayım ben bunu valla. Beacon. Make slabs. Ciddi misin? Çok teşekkür ederim. Create a beacon and... Oha. Oha. Bu fantastik bir şey olmuş ya böyle. Öyle miymiş? O çok uzun sürüyor ama öyle yapması ya. Şimdi şunu diyor bize arkadaş. Diyor ki bunu böyle koy diyor. Ondan sonra beacon yap diyor. Beacon böyle yapılıyordu. Şöyle mi yapılıyordu? Bir şey yapılıyordu ama beacon nasıl yapılıyordu ya? Beacon nasıl yapılıyor ki ya? Böyle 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 böyle. Nasıl yapılıyor oğlum beacon? Şimdi beacon'ın alt tarafı obsidian. Bunu böyle yap. Bunu da böyle yap. Bunu böyle yap. Yine olmadı. Şimdi bir saniye be. Allah'ım. Beacon. Bunlar iron block nasıl düşünemedim ya. Tabii ki de. Beacon nasıl yapılıyor ya? Neyse arkadaşlar. Ya ama yani şimdi şu şöyle diyor. Beacon yapacakmışız. Ondan jump boost alıp bir buçuk blok aralarla koyacakmışız şunlar üst üste. Zıpla zıpla yukarı çıkacakmışız. Bu ciddi ciddi ölüm olur. Hani bir üç beş üç beş saatim alır bizi. O bakımdan şimdilik geçtim. E, basit bu. Değil mi? Bence basit. Basit geldi yani, bilmiyorum ama. Şimdi beş iron. What the hook. üç adet redstone. Şimdi trap chest yapacağız galiba.
Trapper chest'ten sonra içine bir şey açacağız. Sonra ne olacak? Bilmiyorum ki. Ha. Beynim yandı. Yani ciddi hiç fikrim yok şu anda. Şurada kömürler var. Battı. Şimdi bir trap chest yapalım bir. Nasıl yapıyor ki trap chest ya? Ya öyle yapılmadı ki o ya. O zaman geç. Şimdi ne yapacağız? Allah acık hızlı geçmek istiyorum. Aa, son son stage'miş. Craft something with iron ingots. Iron ingots. Şimdi beş adet iron ingot'ta ne yapılır? Minecart yapılır. What about that bitch? Kova yapılır. Başlık yapılır. Redstone'larla koyulup ne yapılır? Activity rail mi yapacağız? Ne yapacağız lan? Abi son bölüm yapmam lazım benim ama. Şu iron'la ne yapılır ki ya? Valla. Hiçbir fikrim yok. Of of, yine başladı acı çekmeye. Sen glass var, glass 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 ne alaka? Abi bu ne ya? Bari son bölüm yapalım adam gibi hani. Ne yapılır ki? Nasıl yapılır yani? Hiçbir fikrim yok. Yani acı, acı verici oldu ama. Şu acık daha bir büyük bir Hopper. He. Hopper mı? Ne alaka? Yani blok, blok anlamında herhalde ki. Yani blok koy da bir şey olsun diye herhalde. Anlamadım ama yani. O tarz bir şey mi? Onu hiç bilemeyeceğim ya. Vallahi. Hopper. Şimdi Hopper yapalım ben. Hopper yapalım. Sıkıntı yok zaten. Hani bol bol yaptık Kutsal Survival'da ama. Şimdi. Bir saniye sen gel bakayım bir benimle.
Heh, buradan. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. He, ne yapacağız şimdi? Diamond. Diamond, redstone and ne? Allah Allah. E bu ne alaka? Pe- Peki banner ne alaka? Hani çok pardon, banner ne yapacağız biz? Bir restart, bir saniye. Bir restart. Ben bunu yapacağım. Bu bölüm son bölüm olacak. dört bölümlük serimiz bitmiş olacak Burcu'yu. Bir elde ben bunu götürmeyeceğim. Şimdi ilk başta bakalım bunlarla ne yapılır? Hopper dediğine göre Hopper yapalım ilk başta bir. Ona baktık o bölüm o kadar. Şimdi Hopper'dan daha sonra ne yapacağız? üç blokluk yukarı çıkabilme kabiliyetimiz var. Aydınlandım. Şu an aydınlandım. Şimdi şurası şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın size göstereyim ben şuradan şu şekilde. Ama fuck you. Sıkıntı yok ya valla. Eh, eh. Kaptınız mı? Anladınız? Kapuş. Bunu göstermek için yaptım size. Şimdi yine bir restart çekelim bir. Restart adamım, restart. Hmm. Şimdi hemen bir yapımızı yapalım da biz. Pardon. Evet. Bu bu işe yarıyormuş. Onu keşfetmiş olduk. Şimdi sen gel bakalım be. Güzel güzel. Kafam çalışmadı çalışmadı. Son sitesi çalıştı, güzel oldu ama. Şimdi burada yapmamız gerekecek bunu. Şimdi ilk bunu yapalım bir. Sonramasına evet, banner'ı ver şimdi. Şimdi ama fuck you, yine ulaşamıyoruz. Nasıl yapacağız şimdi onu? Ulaşam ama yine ulaşamayacağız ki. Allah Allah. Yine olmadı. Kaç dakika oldu video? on sekiz dakika olmuş.
Ha evet, şu an her şey çok daha bir aydınlık geldi bana. Ne yalan söyleyeyim. İşin gerçeği bu yani. İnk ink. Ee, bir bayım bir, bir yanlışlık olmalı. Şimdi nasıl çıkacağız yukarıya? Ah, fuck you. Bu şekilde. Ben bunu anladım. Güzel. Ama nasıl çıkacağız? Bir saniye. Bir, yine bir reset atak. Bir saniye. Bir reset. Şimdi ilk her zaman gibi bir yapalım şunu hemen şöyle mesela. Çünkü galiba blok sayılabilecek tek şey bu. Hopper. Şimdi ondan sonra bir, bir saniye düşünüyorum, bir saniye bir durun. İyi büyük duruyor yine. Sanki kılıç gibi duruyor. Böyle kılıç olsa güzel olmuş aslında. Şimdi hem hem şimdi camı nereye kuracağız? Asıl sıkıntı olan taraf o. Şimdi bunu alalım bir. Bunu buraya koyalım. Bunu böyle atalım üzerine. Sonracığına ink. Ink. O Minecraft'ta çok bug var ya. Bu mu geldi bize? Evet. Koyabilecek en güzel yere koyduk ciddi ciddi. Uf, şimdi sen gel. Böyle kırılmaz ki bu. Yine gitti el. Restart. Ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Last stage'miş. Ben bakın bunu yapacağım. Bundan eminim. Hani ne kadar zaman alırsa alsın yine de yapacağım bunu. Şimdi bunu böyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Şimdi. Neyse hadi gelsin bakalım, yapalım şunları da.
Fuck you. Yine olmuyor. Peki nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Allah Allah. Allah Allah. Bir de bir reset yapalım bir. üç beş kere daha deneyeceğim. Yani bilmiyorum. Denemek istiyorum ya vallahi. Hiç olmazsa son bölümünü yapmış olmanın verdiği mutlulukla yaş- yaşamaya devam etmek istiyorum. O bakımdan bunu yapmak istiyorum. Şimdi devam et. Oğlum ne kadar cahilmişim lan Minecraft hakkında. Yemin ediyorum var ya. Öldürdü beni, öldürdü. Şimdi. Seni koyalım. Seni koyalım. Bunu koyarsak. Hmm. Hmm. Hayır. Hmm. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ardından şu alttakini kırıp şu üst tarafa çıkıyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra fuck you diyor. Yine aşağı inmeye devam ediyoruz. Allah'ım nasıl yapacağız burayı? Şimdi bize blok olarak kullanabileceğimiz bir şey lazım. Öyle bir şey de yok ama şu anda elimizde. Yine şunun içine kaçtı. Nasıl yapacağız ya?
Kırılacak ama. Kırılmaması gibi istek var şu an içimde. De yok oldu. Ya fuck you ya, yemin ediyorum. Neyse şimdi. Stack up with hopper. Crafting table, then glass, then break the crafting table and grab the crafting table in the hopper. What the? And stack up one more block. Bir saniye. Stack up. Stack up with the hopper. Crafting table, then the glass. Then break stack up with hopper. Hopper'la yükseliyoruz. Crafting table'da ardından camla. Then break the crafting table and the grab the crafting table in the hopper. Vay be. Vay vay vay. Yalnız cidden efsane bir çözüm varmış arkadaşlar. Yani İngilizcesini anlamak dahi zamanımı aldı. Öyle bir durum var. Vay anasını lan. Abi çok iyi düşmüş adamlar ya. Vallahi helal olsun. Şey gibi oldu sanki bu. Sonu güzel biten filmler gibi oldu hani böyle. Anladınız mı? Vay vay be. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra, sonra bunu buradan kırıyoruz. Sonra bunu buradan alıyoruz. Sonra bunu buradan yapıyoruz. Vay be. Victory. Vay anasını sevgili seyirciler. Vay be vay vay vay. Evet. Abi play again right click. Yok oğlum yürü git ya, kafam mı senin daha ne right click right click. Vay be, cidden çok güzel bir videoydu. Yani arkadaşlar şimdi böylece ilk serimizi bitirmiş olduk. Yani ilk bitmiş olan serimiz Up oldu. Yani güzel. Abi yalnız bayağı da bir orada bir şey varmış. Bir saniye onlara da bir yakından bakmak istiyorum ben. Bakar mısınız şunlara bir? Adamlar yapmış, helal olsun yani baya baya. Bunlar da stage'ler. Şu son stage. Şuradaki acı çektiren bu. Evet. Gayet de güzel bir map olmuş arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi şimdi hangi parmağımla kapatacağım ben videoyu? Böyle yapıp videoyu kapatmak istiyorum bir saniye bir. Evet, şu an topumla videoyu kapatmak üzereyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak kapanmadı bak. Eh. Yine kapanmadı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Yine kapanmadı. Niye kapanmıyor? Kapan. Video bozuldu la. Video bozuldu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.